E, gebelik şekeri yani gestasyonel diyabet e, durumunda mutlaka e, anneye uygun tıbbi beslenme tedavisi uygulanmalıdır. Anneye uygulanan e, yeterli ve dengeli bir beslenme programı ile kan şekeri kontrol altına alınabilir. E, bu süreçte hızlı kilo artışını önlemek için un, yağ ve şeker içeriği yüksek besinlerin tüketimi azaltılmalıdır. Anne pişirme yöntemlerini bu süreçte değiştirmelidir. Yani ızgara haşlama ya da fırın pişirme yöntemleri tercih edilebilir. Dört besin grubu dediğimiz tahıl grubu, süt yoğurt grubu, et tavuk balık grubu ve sebze meyve grubuna düzenli olarak e, mutlaka öğünlerde yer verilmelidir. Glisemik indeksi yüksek dediğimiz yani muz, kavun, karpuz ya da beyaz unla yapılan gıdaların tüketimi azaltılıp sebze meyve, sebze meyve ve kuru bakliyatların tüketimi bu süreçte artırılabilir.